Merhaba anne babalar, bebeğinize ne zaman ek gıdaya başlayacağınızdan emin değil misiniz? Yine de ona en iyisini vermek mi istiyorsunuz? O zaman 4-7 aylık bebekler için en iyi ipuçlarını öğrenmek için izlemeye devam edin. Ek gıdaya başlamak büyük bir dönüm noktası. Bebeğinizin iyi kafa kontrolü ve yemeğe ilgi göstermesi gibi hazır olduğuna dair işaretler verdiğinde 4-6 aylıkken başlayabilirsiniz. Yumuşak, püre haline getirilmiş yiyeceklerle başlayın. Ezilmiş muz, tatlı patates veya avokado gibi. 5 aylıkken pirinç veya yulaf ezmesi gibi tek tahıllı tahılları anne sütü veya mama ile karıştırarak tanıtın. 6 aylıkken elma, havuç, tavuk ve mercimek gibi çeşitli meyve, sebze ve proteinleri keşfedin. Renkli ve eğlenceli hale getirin. Hidrasyonu unutmayın. Az miktarda su verin ve emzirmeye veya mama ile beslemeye devam edin. Sağlıklı beslenme alışkanlıklarını teşvik etmek için dokular ve tatlarla denemeler yapmaya devam edin. Küçük çocuğunuz dengeli bir beslenme ve sağlıklı bir gelecek yolunda ilerliyor. Mutlu beslenmeler. Anne babalar.